Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi narkozla Koko geldi arkadaşlar. Şu an ben ilgileniyorum onlarla. Bir iki hafta sonra evleri hazır olacak. Kendi evlerine geçecekler. Şimdi Koko'yu dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Dışarı çıkmak istiyor. Yalnız Jack Russell'lar ve diğer köpekler ona tabii havlıyor. Ama onun kendi arkadaşları var. Vurgun'dan bir ay, 1,5 ay herhalde büyük Koko. Reyna'dan da yaklaşık 5 ay kadar büyük. Şimdi onu çıkaracağım. Reyna'ya artistlik yapıyordu, Vurgun'a da. Şimdi böyle bir oynasınlar. Tabii eğer ki şey olursa hemen müdahale edeceğiz. Gel. Hayır. Narkoz sen yok. Sen yok. Gel Koko, Koko gel. Koko gel. Hayır, Bella yok sen gel. Gel Koko. Tamam tamam. Hadi Koko gel. Evet. Vurgun. Vurguna karşı hala baskın Koko arkadaşlar. Reyna'ya hiç yanaşmıyor şu anda. Ama Vurgun hala baskın. Görüyorsunuz. Reyna'ya hiç yaklaşmıyor. Hatta Reina onun peşinde. Onu izliyor şu anda. Bakalım, merak ettim. Ben aslında Vurgun'u merak ettim. Vurgun, Reina zaten ona çok taviz vermiyordu. Ama <laughs> ya Reina, aferin kızım benim. Vurgun merak ettim. Vurgun ne olacak? Vurgun hala çekiniyor Koko'dan.
Koko. Kızım tamam kızım. Tamam Koko. Koko da annesinin damarı var arkadaşlar. Gerçekten annesinin hareketleri tıpatıp aynılarını yapıyor. Halı malı sallarsanız, böyle bir şey silerseniz sinirleniyor. Koko'yu hiç hafife almayın yani. <laughs> Gerçekten sert ve baskın Koko. Daha o da yavru sayılır yani. Daha bir yaşında ama bir de şimdi yabancı yerde yani buraya geliyorlar tatil köyü gibi. Bella'dan örnek alın yani. Reina Coco'ya bunları yapabiliyorsa Reina bayağı köpek olmuştur demektir. Coco çünkü öyle ismi gibi Coco değil arkadaşlar. Gerçekten biraz annenin damarını kapmış. Tamam. Ama gördüğünüz gibi Reina'ya şey yapamıyor fazla. Geldiği gün Lady'ye bir artistlik yapmıştı. Lady'ye dişini gösterince Lady onu bir kaptı. Zaten anneni de sevmem, seni de <laughs> sevmem dedi ona. Ama Lady ile Korsan da aşağıda. Şöyle bir ortaya bir kemik atalım bakalım. Olayı hızlandıralım. Sko. Koko. Koko. Koko al bakayım. Al Koko. Reina al kız. Hadi Reina. Hadi Vurgun sen de kalk. Al Koko. Koko al Koko. Al bakayım Koko al. Koko. Şşt. Al Koko. Al Koko. Al bakayım.
Doğrusu Reyna erkeklik yapıyor. Çok güzel. Ya! Bella! Lan! Ulan Bella. Ulan Bella. Ya o tavuklar var ya, gerçekten inanılmaz ya. Al bakayım. Al Koko. Koko al. Koko al. Ya Vurgun. Bırak şurayı ne. Al bakayım. Al. Gel Koko. Hadi Koko, hadi kızım. Hadi gel. Hadi gel bak. Koko'yla hiç Koko'yla böyle çok fazla hırgür yapmadılar arkadaşlar. Çünkü Koko da Reyna'ya çok fazla hırgür yapmadı. Yani eskiden Koko Reyna'ya videolarda biliyorsunuz daha baskın geliyordu. Ama artık Koko da Reyna'ya çok fazla yaklaşmıyor. Şöyle Vurgun'un yanına doğru gidelim. Vurgun kemik yiyor. Gel Koko gel.
Koko. Al bakayım. Koko al. Koko al kızım. Koko al bakayım. Al Reyna. Hadi bakayım. İkisi de birbirine hırlayarak gitti. Kemiği ikisi de almadı. Arkadaşlar Koko hiç boş bir köpek değil ama Reyna'nın birkaç ay daha var. Bence Koko şu an Reyna'yı da sindirdi yani. Koko! Ha Koko ya. Coco Pops. Dişini gösterdi Koko. Reyna. Ama yine de vurguna göre Reyna daha çok ayakta kaldı yani Koko'ya karşı. Daha dik durdu. Yine ilerleyen zamanlarda arkadaşlar Koko'yla Reyna'yı yine karşılaştıracağız böyle. Bakalım baskınlık yarışı nasıl gidecek? Daha henüz birbirine denk değiller ama yine de Reyna ayakta duruyor yani. Ki yani birbirine hani diş geçirirseler ben müdahale edeceğim zaten de. Diş geçme yani acı olursa işin içinde biraz daha da Reyna değişir bence yani. Daha da saldırabilir o zaman. Koko. Gel senin narkozun yanına koyayım hadi gel. Gel bakayım.
Birkaç gündür arkadaşlar yani gerçekten yoruluyorum. Temizlik memizlik her şeyi tek başıma yapıyorum. Yumo gel bakalım. Gel Koko. Koko gel, Yumo'nun yanına gel gel. Gel. Gel Koko gel. Sen ne yapıyorsun burada? Yumo'yu da buraya bağladım arkadaşlar. Suyunu da buraya aldım. Su gerçi orada var da buraya da su aldım. Çünkü güneş oraya vuruyor. Diğer tarafa korsanları koydum. Bazı arkadaşlar oraya şey yapın diyor. Böyle güneşlik var ya hani, brandalı. Tabi burada rüzgarın şiddetini bilmiyorlar. Onu koparıp eve vurabileceğini bilmiyorlar. Oraya onu yapmak için şuraya ona onlardan iki tane demir ona onlardan şey yapmak lazım. Aşağıya onu tutturmak lazım. Bayağı bir değişik işler yapmak lazım yani. Öyle göründüğü gibi kolay değil oraya o brandayı yapmak. Gel Koko gel. Yumo. Ne yapıyorsun Yumo? Ne yapıyorsun oğlum? Hani Koko? Gel Koko gel bakayım. Koko gel kızım. Koko burada Al Capone'un olduğunu biliyor. Hiç buraya yaklaşmıyor ya. Koko gel kızım hadi gel. Al bakayım gel. Hadi Koko. Hani Koko? Hani Koko? Hani kızım? Hani Koko? Gel. Yani Al Capone'un dışarıda olduğunu unutmuştum. İyi ki narkozu çıkarmadım ya. Yani oraya onu yapmaktansa köpeği buraya bağlıyorum. Güzel. Burası da havadar. Bakın esiyor. Evin bazı bölümleri böyle rüzgar alıyor sanki. Rüzgar üretiyor. Güzel oluyor. Mesela burası esintili. Üst taraf şu an esmiyor. Ofisin mandalinanın orası esiyor. Oraya korsanları koydum. Sürekli değiştiriyoruz yani. Şimdi Escobar'ı çıkaracağım. Escobar'ı salacağım. Sonra Pablo'yu çıkartıyorum. Koko gel. Hadi Koko. Böyle dışarı çıkarmadığım zaman da ot ihtiyaçlarını bakın şu kayadaki otlardan hallediyorlar. Jack Russell'ları içeri koydum. Koko'yu dışarı çıkardığım için. Çünkü bunlar da Koko'ya saldırıyor. O zaman işler karışabilir.
Reyna. Yumu. Koko niye gelmiyorsun? Gel Koko gel bakayım. Gel kızım. Gel kızım buraya. Gel. Gel kızım hadi gel. Gel Koko. Koko gel. Hadi gel. Gel Koko. Hadi gel bak al bak gel. Gel kızım. Hadi gel. Gel Koko. Koko gel. Koko. Gel bakayım. Gel Koko. Koko gel. Gel. Gel gel gel. Gel bakayım buraya gel. Al Capone'dan şey yapıyor. Gel. Koko. Hadi gel bakayım. Gel Koko bakayım. Gel gel korkma bak. Bak Al Capone tamam mı? Dişi de olsa hiç taviz vermiyor ya. Kim Al Capone? Kim o Koko? Kim o? Bak kendi dişilerine hiçbir şey demiyor. Koko'ya hemen. Bella! Böyle bir anne olamaz ya. Al Capone. Koko'yu biz hemen annesinin yanına koyalım. Annesi ve eşi narkozun yanına koyalım. Gel, gel Koko. Bak Bella! Çık oradan! Buna şimdi bağırmasan buna dalar. Bella hadi gel Koko. Ya sen niye? Sen niye öyle yapıyorsun? Gel Koko gel bakayım. Koko gel. Gel Koko gel. Koko gel gel tamam gel korkma gel. Hadi gel Koko. Koko gel. Koko gel. Bak Bella gel. Gel Koko. Ya hayır narkoz. Gel Koko. Koko gel bakayım hadi gel. Bella. Bak Bella. Ha Bella bak gel. Korkma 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 gel, korkma gel. Gel Koko korkma korkma annen de korkma gel. Hadi gel aferin. Bella. Düzgün davran. Narkoz seni akşam daha çıkaracağız bir daha. Bunu sabah çıkardım arkadaşlar. Dolaştırdık. Şimdi akşam da çıkaracağım. Biraz burada dursunlar. Aşağıdaki kulübe de açık. Bu arada dolanıyorlar. Bella da onların yanında. Bella onlara askerlik yaptırıyor ama olsun. <laughs> Buraya almıyor onları. Hayır, şu kepenkten uzak durun be. Gel buraya. Kepenki yamulttular ya. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.